Oy gülüm gitme ne olur, yaşayamam dünya durur. Benim aklım sende kaldı, gel etme benle kal gülüm. Oy gülüm gitme ne olur, yaşayamam dünya durur. Benim aklım sende kaldı, gel etme benle kal gülüm. Yine kalem elimde bense yazdım, zor bir yaşam vermiş Allah'ım. İsyan edemem, kaderim bu benim. Dertleri çeke çeke bugünüme geldim. Elim kolum bağlandı bir kere, dille vurdu hayat bana anne. Sus kurban olayım söyleme, aklıma geldin delirdim bu gece. Oy gülüm kopardılar seni benden, İnfaz ettiler ya bu deli seveni. Haberin yok biliyorum ben de, gönül eğlendir sevenlerinle. Ben yaşarım acılar içinde, Sivas susma konu sen de söyle. Delirdim Allah'ım yardım, al bu canımı zaten yarım aklım. Oy gülüm gitme ne olur, yaşayamam dünya durur. Benim aklım sende kaldı, gel etme benle kal gülüm. Alın yazım bu benim kara bahtım, söyle söyle ben sana ne yaptım. Ellerim tutmuyor be gülüm, senin hasreti her gün bir zulüm. Eridim bittim tükendim artık, umrunda bile değilim ben artık. Yalan yalan söyledin sen, biliyorum beni hiç sevmedin sen. Şimdi, şimdi doğruları söyle. Sevmedim de, oynadım de, paran yok, araban yok de. Ne bileyim kadın, söyle be kadın, söyle, söyle. Yalan da olsa bir kere, bir kere sevdim de, seviyorum de, seviyorum. Oy gülüm gitme ne olur, yaşayamam dünya durur. Benim aklım sende kaldı, gel etme benle kal gülüm. Cesur Bela, Arap Prime Beat, Sivas Arabask Rap.